yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Federal Parlamento enfeksiyondan koruma yasasındaki değişiklikleri onayladı. Acil durum freni yarın Bundesrat'ta Temsilciler Meclisi'nde de görüşülecek. Burada da onaylanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Onaylandıktan sonra Cumhurbaşkanı Steinmeier imzalayacak ve en erken cumartesi günü de ülke çapında hayata geçmesi bekleniyor. Alınan kararlar şöyle. Eğer bir bölgede insidans değeri, yani yüz bin kişi başına düşen vaka sayısı üç gün üst üste yüzün üzerindeyse saat yirmi ikiden sonra sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Sadece işe gitmek, doktora gitmek gibi zorunlu hallerde sokağa çıkılabilecek. Ayrıca gece yarısına kadar açık havada spor yapmak da serbest olacak ve bu tek kişi mümkün olacak. İki kişi spor da yapılamayacak. İnsidans üç gün boyunca yüz altmış beşin üzerinde olursa bir sonraki gün okullarda yüz yüze ders olmayacak. Sadece mezuniyet ve sınav sınıfları için istisnalar yapılabilir. Eyalet bazında daha sert tedbirler de alınabilir. Örneğin Bavyera eyaleti okulları insidans değeri yüzü geçince kapatıyor. Ayrıca öğrenciler ve öğretmenler haftada ikişer defa hızlı test yaptıracaklar. Bir haneden en fazla bir kişiyle görüşülebilecek. on dört yaşın altındaki çocukları bu sayıya dahil değil. Cenazelere de en fazla otuz kişi katılabilecek. Marketler, eczaneler, kitapçılar, çiçekçiler gibi zaruri ürünleri satan mağazalar açık kalıyor. Bunların dışında müşteriler mağazalara ancak negatif bir korona test sonucu göstererek ve randevuyla girebilecekler. İnsidans yüz ellinin üzerine çıkarsa bu da mümkün olmayacak ve sadece sipariş edilen ürünün gelip alınmasına izin verilecek. Tasarı iktidardaki C D U, C S U ve S P D oylarıyla kabul edildi. Hür Demokrat Parti F D P, Sol Parti ve aşırı sağcı A F D ise karşı çıktı. Yeşiller Partisi çekimser kaldı. F D P Anayasa Mahkemesi'ne iptal başvurusu yapmayı düşünüyor. Özellikle sokağa çıkma yasağına karşı düzenlemelerin Haziran ayına kadar devam etmesi bekleniyor. İlginç bir durum gerçekten. İnsidans değeri yüz altmış beş olursa okullar kapanıyor ama yüz altmış dört olursa herhangi bir sorun yok. Yüz yüze eğitime devam edilebilir. Arada on metre mesafe olan büyük mağazalara girmek için test isteniyor ama arada on santimetre mesafe olmayan trenlere, otobüslere binmek için test istenmiyor. Bu yüz altmış beş değeri nasıl bulundu acaba, onu da merak ettim. Yani neden yüz altmış değil veya yüz yetmiş değil de yüz altmış beş neye göre belirlendi? Zar attılar herhalde, yüz altmış beş geldi. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah vaka sayıları bu önlemlerle düşer ve biz de bu kısıtlamalardan yakında kurtuluruz. Almanya'daki yeni vaka sayısı ise yirmi dört bin sekiz yüz seksen dört. Geçen hafta aynı güne göre üç binin üzerinde artış var. Can kaybı üç yüz otuz bir, aşılananların sayısı on yedi milyon üç yüz bini geçti. Nüfusu oranı yüzde yirmi bir.
Yoğun bakım ünitelerinin yüzde seksen beşi dolu. Hastaneler Birliği vaka sayıları düşmezse birçok hastanede ameliyatların birkaç hafta değil aylarca ertelenmek zorunda kalacağını açıkladı. Tabipler Birliği Başkanı Reinhard da açık havada enfeksiyonun riskinin çok düşük olduğunu söyledi. İnsanlar çoğunlukla özel odalarda ve işte enfekte oluyorlar dedi. İş yerlerinde yeterli önlemler alınacak mı? İş yerleri şimdi çalışanlarına haftada iki defa test yapacaklar. Çalışma Bakanı Heil böylelikle iş yerlerinin kapanmasının da önleneceğini düşünüyor. Ev doktorları aşılamaya başladı geçtiğimiz haftalarda. Bundan sonra aşılama hızlandı. Mayıs ayından itibaren ev doktorlarına Amerikan Johnson and Johnson aşısının da dağıtılacağı belirtildi. Bu arada aşılananlara bazı istisnalar da getiriliyor. Eyaletler bununla ilgili olarak düzenlemeler yapmaya başladılar. Rheinland-Pfalz ve Baden-Württemberg eyaletlerinde bu yönde kararlar alındı. Diğer eyaletlerinde yakında benzer kararları hayata geçirmeleri bekleniyor. Evet, Belçika ile devam edelim. Belçika'daki durum iyiye gidiyor. Halk Sağlığı Enstitüsü'nün açıkladığı verilere göre hasta sayısı azalıyor. Aşılananların oranı da yüzde yirmi beşi geçti. Temmuz ayına kadar Belçika'daki herkesin aşılanması planlanıyor. Bir de hangi aşının kullanılacağı tartışması var. AstraZeneca Belçika'da sadece elli beş yaş üstüne yapılıyor. Johnson and Johnson'ın aşısının da yeniden yapılmaya başlanması bekleniyor. Avrupa Birliği İlaç Ajansı bu yönde bir tavsiye kararı verdi. Danimarka AstraZeneca aşısını kullanmayı tamamen durdurmuştu. Ellerinde iki yüz yetmiş bin aşı kalmış ve bunun elli beş bin dozunun Almanya'ya verileceği açıklandı. Avusturya'nın aşı kampanyası da ilerliyor. Kilitlenme olumlu sonuç verdi. Vaka sayıları biraz düştü. Uzmanlar bunun son kapanma olabileceğini düşünüyor. Birçok siyasetçi ise maske kuralına uymadığı için eleştiriliyor. Sosyal Demokratlar maske mecburiyetinin bu nedenle anayasaya dahil edilmesini istiyor. Hollanda'da Johnson and Johnson aşısını kullanmaya başlayacak ülkelerden biri. Bu aşı ilk etapta altmış yaş altına yapılacak. Fransa'da da elli beş yaş üstüne yapılıyor. Bu durum gerçekten ilginç bir hal aldı. Hollanda'da gevşemeler de planlanıyor ama Başbakan Rutte biraz temkinli bir açıklama yaptı. Vakalar artmasına rağmen gevşemeye gitmek kumar olur dedi. Salgın yönetim ekibi ise hala çok ciddi seviyede risk olduğunu düşünüyor ve gevşemeye gidilmeden muhtemelen biraz daha bekleme kararı alınabilir. Ulusal İstatistik Enstitüsü ise göçmenleri tanımlarken kullanılan batılı ve batılı olmayan terimlerinin artık kullanılmayacağını açıkladı. Bu ifadelerin bilimsel bir temele dayanmadığı belirtildi. İsviçre'deki vaka sayıları da düşüyor. yedi günlük ortalama vaka sayısı geçen haftaya göre yüzde on azaldı. Bazı kantonlar aşı stratejisini değiştirmeye karar verdi. Zug ve Gri bölgelerinde artık kırk beş altmış beş yaş arasındakiler de aşı olabilecek.
Fransa yasakları gevşetmeye hazırlanan bir diğer ülke oldu. Macron Mayıs ortasında restoranların teras kısımlarını açmayı planlıyor. Sinemaların ve tiyatroların da düşük kapasiteyle açılması gündemde. Bazı süpermarket zincirleri de kağıt fiş vermeyi bırakacaklar Fransa'da. Sadece isteyenlere ve e-posta yoluyla fiş verilecek. Böylelikle kağıt israfının da engellenmesi planlanıyor. İnsanoğlu kaynakları har vurup harman savurdu. Şimdi sinekten yağ çıkarmaya çalışıyor. Geçtiğimiz sene tarih boyunca en yüksek ortalama sıcaklıklarının görüldüğü üç seneden biri oldu. Bunun en büyük sebebi karbon emisyonları, küresel ısınma. Birleşmiş Milletler alarm çağrısı yapıyor. Avrupa Birliği iki bin otuz yılına kadar karbon salınımını yüzde elli beş azaltmayı planlıyor. Bir ağacın tahmini değeri otuz yedi buçuk milyon dolar. İnanılmaz bir iş yapıyor ağaçlar. Karbondioksiti, kirli havayı alıp oksijeni, temiz havayı veriyorlar. Bunu parayla yapıyor olsalardı onlar için her şeyimizi verirdik. Ama biz onları kesip yerlerine beton binalar dikiyoruz. Çünkü bunu bedava yapıyorlar. Kıymetini bilmiyoruz. Hava kirliliği sigaradan bile daha tehlikeli. Avrupa şimdi panikte. Fransa kısa mesafe uçuşları yasaklamaya hazırlanıyor. Dizel araçlar şehirlere giremez kararı alıyor belediyeler. Kurtarmaya çalışıyorlar ama hala daha sanayi, yani para öncelikli. Ne zaman akıllanacak insanlar? Eskiler Basra harap olduktan sonra derler, iş işten geçtikten sonra. Umarım öyle olmaz. Gerçi tüm insanlar öyle değil, değildi. Dünyadaki en büyük kötülükleri yapan Avrupalılar. Amerika kıtasını keşfedince yanlarında battaniyeler götürdüler. Bunları yerlilere hediye ettiler. Yerliler sevindi. Karşılığında hediyeler verdiler. Oysa o battaniyelere yerlilerin bağışıklığı olmayan çiçek virüsü bulaştırılmıştı. Aztek ve İnka uygarlıkları yok edildi. yüz yıl sonra Amerika'daki yerli nüfus yüzde doksan azaldı. Ne için? Altın için. Yerliler beyaz adamların altın takıntısını anlamıyordu. Çünkü onlar için altın bir şey ifade etmiyordu. Süs eşyasıydı. Alışverişlerini kakao taneleriyle, kumaşlarla, hayvanlarla değiş tokuş yöntemiyle yapıyorlardı. Çünkü altın yenmiyordu. Kızılderililer son ırmak kuruduğunda dediler. Son ağaç yok olduğunda, son balık tutulduğunda beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak. Amerika'da şöyle bir hikaye anlatılır. Bir grup bilim insanı Ay'a gönderilecek roket için uygun bir yer arıyor. O esnada Kızılderililere rastlıyorlar, sohbet ediyorlar. Kızılderililer ne arıyorsunuz diye soruyorlar. Onlar da anlatıyor işte Ay'a gideceğiz şöyle böyle. Onun için uygun bir yer arıyoruz. Aa diyor Kızılderililer, ne güzel. İşlerinden yaşlı biri, biz diyor Ay'da kutsal ruhların yaşadığına inanıyoruz. Rica etsek bizden onlara bir mesaj iletir misiniz? Amerikalılar da tabii demişler, iletiriz. Ne dememizi istersiniz? Adam kendi dilinde bir şeyler söylemiş. İleteceklerine söz vermişler, ayrılmışlar. Bir taraftan da merak etmişler tabii, acaba bu yaşlı adam ne dedi? Tercüme ettirdiklerinde şu mesajı görmüşler. Bu adamların söylediği hiçbir şeye inanmayın, topraklarınızı çalmaya geldiler.
Yerliler beyaz adamın altın sevdasını anlamıyordu. Bir gün neden bu sarı şeyleri bu kadar çok seviyorsunuz diye sordular. Yağmacıların başı Hernan Cortes, bizim dedi sadece altınla giderilebilen bir kalp hastalığımız var. Peki değer miydi? Bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başınayken doymamız değer miydi? Belçikalı şair Leo Moro bir şiir yazmıştı. Bu şiiri Türkçe'ye çeviren kişi de Atatürk'tür. Çocukluk arkadaşı ve yaveri Salih Bozok'a yazdığı bir mektupta bu şiiri çeviriyor. Ve Salih diyor, bunları ezberle ve sen hayatı nasıl anladınsa bunlardan birini benimse. Hayat boştur, biraz kin, biraz ümit ve sonra Allah'a ısmarladık. Hayat kısadır, biraz hayal, biraz aşk ve sonra Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.